Hayatı okumak için birkaç küçük anahtar. Öncelikle ben kimim? Kendini tanımaya çalışan bir insan. Hayatın akışı içerisinde zaman zaman içimdeki düğümleri çözen anahtarlar keşfediyorum. Bu keşifler benim o sıralardaki kendimi tanıma çabalarımın bir uzantısı olarak ortaya çıkıyor. Hayatta beni durduran, verimli olmamı engelleyen, üzülmeme neden olan şeyleri tespit etmenin ve bunları nasıl değiştirebileceğimin peşindeyim. Bunları bazen günlük hayatın içerisinde bir olayla karşılaşıp olumsuz etkilendiğimde, bazen de biraz kişisel gelişeyim diyerek oturup kişisel gelişimcilere kulak verdiğimde fark ediyorum. Zaman zaman bulduğum anahtarlar o kadar önemli oluyor ki, keşke bunu daha önce anlasaydım demekten kendimi alamıyorum. Ama tabii ki her şeyin bir zamanı var. Bunu da biliyorum artık. Madem ki zaman bu zaman deyip keşfi hayata geçirmek gerekiyor. Kendimce bunu yapmaya çalışıyorum ama arada kaynayanlar oluyor tabii. Hayata geçirmenin en etkili yoluysa paylaşmak. Zaten insan bir anahtara ulaşır ulaşmaz hemen onu paylaşmak da istiyor. Böyle bir doğamız var. Ben faydalandıysam başkaları da bilsin, başkaları da faydalansın. Hatta benim yaşımdan önce fark etsin, benim oyalandığım yerleri koşarak geçebilsinler diyoruz. Birbirimize faydalı olmanın maddi hazların çok üstüne çıkan bambaşka bir boyutu var. İnsan olduğunu hissetmenin en etkili yollarından biri bu benim için. İşte bu niyetle içerik üretmeye karar verdim. Herkesin dimağı farklı bir şeyler üzerinde yoğunlaşıp bir takım sentezler yapıyor. Benimki de bana bunları verdi. Kendi dünyasında bunların karşılığını bulacak kişiler olduğunu görmek, bana insanlığımı duyumsattıkça bir bütüne ait olduğumu hissedeceğim. Teşekkürler.